Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine tam video kapattığım yerde başladım. En son elmas diyorduk. Biraz daha kırayım. Full elmas olmak istiyorum. Biraz aç göz olabilirim. Ama ben bir dahaki geri bu elmas yayınına geldiğimde öleceğim çünkü çok belli. Oradan atladım öleceğimden bayağı bir kırmam lazım. Şöyle biraz daha elmas kır. Kaç tane oldu? Bir altmış dört falan olmuş tamam. Az sonra gidecek, gideceğim. Şöyle biraz daha kırayım. Köylünün orada ne işi var ya? Neyse. Şunları da ver bana. Tabii ya, tüm video bu elmas kırmak istemiyorum. Şöyle geldim evime. Ağacı en son büyütmüştüm ben galiba. Şu ağacı, evet evet. En son videodayken ağacı büyütmüştüm. Kalmış böyle. Şöyle biraz odun kırmam lazım. Şu ağacın yapraklarını da kıracağım ya. Zaten yaprağı rahatsız. Ciddi misiniz? Çık şuraya ya. Biraz kırayım sonrası kalsın. Crafting table. Ah. Şimdi şuradan bir tane sopaları ver. Güzel. Elmas zırh. Full set çek. Balta mı yaptım? Biraz daha ver sopa. Kazma yap. Tamam ya, böyle iyi oldu. Şu zırhı da giyeyim. Elmas zırh da aldık. Kazma, balta. Böyle efsane. Şimdi bana biraz blok lazım. Hemen ya bu deliği kesinlikle kapatmam lazım. Çünkü her seferinde burada kalıyorum. Ve çıkmam zor oluyor. Ya Rabbim. Ciddi misin? Öleceğim. Ya elmas zırhla ilk. Oh be. Tövbe tövbe. Şurayı artık demirle kapattım ya. Zırhta da bir şey yok, tamam. Şimdi size nereye gideceğimi göstereceğim. Ben video dışı öğrendim. Şu şeylerin ucunda evet sandık varmış. Sandıklardan şu aşağıdan çıkanlarla ejderha kes Keseceğiz. O yüzden bayağı taş kırıp onun üstüne çıkmam lazım. Ama bu sefer ince taş değil, kalın lazım. İnceler çok yavaş oluyor. Ne oluyor? Oha oha. Sanki makine lan tam. Makine de kadar da hızlı kırmaz be. Hiç sizlere böyle oluyor mu? Allah. Yeter bence de göremiyorum. Tamam yeter. Şimdi eminim bak. Hem şu fırına. Aa, aa, of. Şimdi odun lazım oldu bak. Ya ciddi mi? Hiç kömür yok. Elmas var. Demir var ama kömür yok. Şu köylülerden köylü kömür veriyor muydu? Elmas bile veririm şu an. Cidden hiç kömür aşağı düşmeden. Ne veriyorsun? Hadi bakalım, çok merak ettim. Ha, bu kömüre karşılık veriyormuş. Alet yapımcısı seviye bir. Hiçbir işime yaramazsın ki sen benim. Cidden hiçbir işime yaramazsın. O zaman ben gideceğim yere gideyim. E, demirleri de koyacaktım da neyse. Çık çık çık. Çık çık çık. Ha, hadi ya. Böyle dört tane var adam. Hepsini toplayıp yapacağım. Ne oluyor lan? Üf. Buradan git. Bari çok harcamamış olurum diyeceğim de bayağı harcadım ki orada. Ha geldim, tamam yetti. Bakın söylediğim gibi ama bu sefer inek ineğe geldi. Şunların ha, tavukmuş. Ve bal kabağı. Geri gideceğim, benim suyum nerede?
Evet, hiçbir işe yaramadı. Tamam, ben uyuyayım hemen. Şimdi başka bir adaya git gideceğiz. O yüzden yine hemen öyle taş kırsam iyi olur ha. Şu an bence aa, başladı. Biraz daha ee, tamam bitti. Ben kırdıklarımın yarısı aşağı gidiyor. Biliyorum. Evet, taraması gitti neyse. Aslında şu an gerek yok gibi ya. Ha, zaten buraya gitmem altmış dört sürmüştü. Şöyle mi gitsem şöyle mi? Şuradan gideyim ya. Daha bir uzak mı? Evet ama böyle direkt dümdüz tam gideceğim. Orada bana ee, orada bana gerekli bir şey yok. Ben op optisyene gideceğim. Orada bana gerekli bir şey yok. Şu toprakta var, var ama. Şimdi diyeceksin toprak ne işine yarayacak? Adamı biraz genişleteceğim. Pardon. Gözüm kaşındı. Şöyle gitmem lazım ya. Geldim şurayı kıracağım. Köylü evet, tarlacıymış be tüh. Gelmesen de olurmuş ama bana zaten sen lazım değilsin diye bakayım. Ne satıyorsun? Zümrüt, zümrüt ekmek. Şimdi en son turp versem ekmek elde edebiliyorum. Şöyle. Yani sen de bir işime yaramıyorsun. Öl. Biraz cani davranayım. Neyse opsiyonlar. Bunun da üstüne çıkmam lazım. Evet geldim geri. Bir yere gitmiştim. Ama şimdi gitmem lazım galiba. Toprağa değil. Hmm, neydi ya? Kum yeri çünkü galiba orada çakıl var. Nefes nefese kaldım.
Hadi be. Kırıl ha. Şu an almayacağım daha fazla. Şuradaki suyumu almak istiyorum. Ta aşağı kadar inmiş. Şöyle. Ee, ciddi misin sen ya? Ha, ne oldu diye soracaksınız. Kardeşim uyanmış, onu götürmeye gittim ama düşeceğim mi? Çık çık çık. Çık çık çık. Hadi be. Hadi az kaldı hadi. Hangisi benim suyum? Tamam, ikisi benim de. Hangisi? Ha, ya, bu, bu al, lan, al, alamadım. Af. Bak, nereye gidiyor? Ben daha suyumu alamadım. Aldım, tamam. Suyla beraber insan ben de ölmesem. Ha? Ben hatta sudan daha önce inim. Su benden daha hızlı mı? Neredeyse geldim. Ben şuradan da ineyim. Sen güzel suda. Bitti zaten. Bekle, gerek yok. Öleceğim. Burada çakıl da yokmuş ki. Ee, o zaman ben nasıl yapacağım? Şunu dönüştürüp koysam daha mantıklı. Biraz demir pişsin. Sandığı bekle ya. Kır şunu. Ver hepsini bana. Fırına. Ha, aşağıdan gelen sesler de. Ha, neyse bu şu an isim vermek istemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu burada bitirelim. Diğer video artık şarjım da azaldı. End'e falan gideriz. Şuradan nerede? Şuradan optisten kırıp şunu da tepesine end diyorum yani. Cehenneme gideriz. Sonra zaten optisten kırak yani onları bula bula artık ejderha kesip bu seriyi de bitiririz. Yani Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bir de kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.